Merhaba arkadaşlar. Temel Matematik, Sendeyiz Hocam ve Üslü Sayılarda dört işlem ikinci bölüm. Birinci bölümde toplama, çıkarma ve çarpmaları verdik. Bu bölümde de büyük ihtimalle bölmeler gelecek tabii. Dördü de birden olacak, çarpma bölme. Şimdi sevgili arkadaşlar özelliklerini verdik. Hemen hızlı bir şekilde sorulara da geçelim. Temel matematik diyoruz. Lütfen bakın bazen diyor hocam üniversite sınavında bunlar gelir mi? Adı üstünde en baştan serisi. Tabii bu seri bittikten sonra hemen arkasından hızlı bir şekilde ne gelecek? T Y T kampı, A Y T kampı gelecek. Evet arkadaşlar ilk şeyimiz üslü sayılarda dört işlem ve ilk sorumuz size ödev olarak verdiğim soru. Şimdi ne diyor? iki çarpı kırk beş üzeri a çarpı dört üzeri a bölü dokuz üzeri a çarpı yirmi üzeri a ifadesinin oranı nedir? Aslında bana şunu diyor. Ya benzer olanları benzet sonra sil götür. E bakıyorum iki. kırk beş nedir arkadaşlar? Düşünün kırk dokuz kere beş. O zaman dokuz üzeri a çarpı beş üzeri a. dört de iki üzeri a çarpı iki üzeri a. Yani iki kere iki. Bölü. Açabildiğim kadar açayım sonra sadeleştireceğim. dokuz a. Bakın yukarıda bir dokuz a var. Burada da var. O zaman bunu açmıyorum. yirmi a nedir? dört a çarpı beş. dört kere beş. E dördü de şöyle bir daha açalım arkadaşlar. iki üzeri a çarpı iki üzeri a. Evet. Şimdi bakalım. E dokuz a dokuz a'yı götürdü. beş üzeri a beş üzeri a'yı götürdü. iki üzeri a bir taneyi götürdü. Buradaki de iki üzeri a bir tane götürdü. Ne kaldı geriye? Sadece iki kaldı. İşte oranımız budur arkadaşlar. O sorunun cevabı bu. Geldik ikinci soruya. beş üzeri sekiz bölü beş üzeri üç. Hemen şöyle yine bir notumuzu alalım. Hatırlayalım bölmede neydi? Çarpmada nasıldı? Tabanlar aynıysa üstler toplanır. Tabanlar farklıysa üstler aynıysa üst bir kez yazılır. Tabanlar çarpılır. Bölmede de aynısı arkadaşlar. Yani aynı mantık. Çarpmada tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu. Bölmede tabanlar aynıysa üstler çarpmanın tersi olduğu için çıkartılır. N eksi M. Aslında buradaki ana mantık şu arkadaşlar. iki üzeri yedi bölü iki üzeri beş dedim. Şimdi bana söyler misiniz iki üzeri yedide kaç tane iki var? yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bölü iki üzeri beşte beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. E sonra ne yapayım? Bakın bu bunu götürdü, bu bunu götürdü, bu bunu götürdü, bu bunu götürdü, bu bunu götürdü. Siliyorum. Yani çıkartıyorum. Yukarıda yedi, aşağıda beş. O zaman birbirinden çıkardığında üstte iki tane kalır. Yani bu aslında yedi eksi beştir. İşte n eksi m. Peki tabanlar farklı. Üstler aynı. A üzeri n, B üzeri n. O zaman aynı olanı bir kez yazıyorduk. Bölme olduğu için bölme. Çarpmada da çarpma olduğu için çarpma yapıyorduk. Ana kuralımız bu. Şimdi ilk soruyu çok rahatlıkla görebilmişsinizdir. beş üzeri sekiz, beş üzeri üç. Neye eşit bu arkadaşlar? beş üzeri sekiz eksi üçten beş üzeri beş. Kolay ve güzel bir soru. Denizli seçeneği. Geldik üçüncü soruya. üç üzeri a artı iki bölü üç üzeri a artı bir. İsterseniz bunu iki yolu var. Birinci yol Açarak yapalım. üç üzeri a üçün karesi bölü üç üzeri a artı bir de üç üzeri a çarpı üç üzeri bir demek. Bakın üç üzeri a'lar gitti. üçün karesi üçün biri bölü o zaman eksi birden üç. Ya da ikinci yolu kullanalım. İkinci yol. Neydi kuralımız arkadaşlar? Tabanlar aynıysa üstler ne oluyor? Çıkartılıyor. Evet. O zaman üç üzeri a artı ikiden çıkart. A artı bir. Yalnız iki tane olduğu için eksi a eksi bir. Buradan da bakın. Hop bu arkadaş götürdü. üç üzeri iki eksi birden bir yani üç. Bursa seçeneği. İki yolda kullanabilirsiniz. Geldik üçüncü soruya. O toplama var, çarpma var, bölme var. Hepsi var. E, toplamanın kuralı neydi arkadaşlar? Tabanları aynı, üstler de aynı olursa toplama yaparım. O zaman üç üzeri on hepsini üç üzeri ona çevireceğim. O halde yazıyorum üç üzeri on artı üç üzeri bir çarpı üç üzeri on artı üç üzeri iki çarpı üç üzeri on bölü. Duyar gibiyim, oradan beri diyor ki hocam niye bu kadar uzatıyorsun? Direkt ortak parantez alırsak. Önce öğrenelim uzatmayı, hani tek tek nasıl açıldığını. Şimdi birazdan da ikinci yol olarak ortak parantezi göstereceğim. Tabii biz ortak parantezi kullanacağız hızlı olması için. Aşağıya bakalım, on üç çarpı üç üzeri on arkadaşlar. Bunu yazdık. Şimdi bakın bir tane üç üzeri on, üç tane de burada var. dokuz tane de burada. üçün karesi dokuz demek. O zaman şöyle bir bir tane üç üzeri on artı üç tane üç üzeri on artı üçün karesi dokuz tane üç üzeri on bölü on üç tane üç üzeri on. Şimdi bakalım dokuz, üç daha on iki, bir daha on üç. Yukarıda on üç tane üç üzeri on var. E aşağıda da on üç tane üç üzeri on var. En sevdiğim sonuçlar. Bu bunu götürdü, bunu götürdü. Cevap bir kaldı Adana seçeneği. Hemen ikinci yolu da verelim. En çok kullanacağımız yol. Şimdi üslü sayılarda toplama işlemi yapılırken en küçüğün parantezine alınır. üç üzeri on. Açtım parantezi. Burada bakın arkadaşlar üç üzeri bir çarpı üç üzeri on var. Burada da üçün karesi çarpı üç üzeri on var. O zaman bir burada kaldı. Çünkü bunun hepsini aldım, bir kaldı. Burada da aslında bir tane üç üzeri on var. O halde diyorum ki bir burada kaldı, üç burada kaldı. üçün karesi dokuz burada kaldı. Bölü on üç tane üç üzeri on. O halde üç üzeri on çarpı on üç. Aşağıda da bakın üç üzeri şey on üç çarpı üç üzeri on. Bakın bu arkadaş bunu götürdü. Bu da bunu götürdü. Cevap ne kaldı? bir kaldı. E hadi ben size bir tane de üçüncü yolu vereyim. En kolay, en hızlı yol bu. Bu sadece bölmelerde geçerli arkadaşlar. Üslü sayılarda bölme varsa en küçük olanı bir olarak görün. Yani kuvvetlerde en küçük olanı. Nedir burada en küçük olan? üç üzeri on. Buna bir diyelim. bir olarak düşünelim. O zaman bir artı. E bu nedir? üç çarpı üç üzeri on yani bir artı. Bu nedir?
üçün karesi çarpı üç üzeri on yani dokuz çarpı üç üzeri ondan o da dokuz çarpı bir bölü on üç tane üç üzeri on bir. Bakın tekrarlıyorum. Pay ve payda varsa bu kuralı kullanın. O halde dokuz kere bir dokuz, üç, bir daha yukarısı on üç oldu, aşağısı da on üç oldu. on üç on üçe böl bir. Bunu birçok yerde kullanabilirsiniz. Faktöriyel konusunda da bahsetmiştim. Üslü sayılarda da ama pay ve payda olması lazım. Geldik beşinci soruya. Bakın pay ve payda var. Hemen isterseniz üçüncü yolu kullanalım. Ne demiştik? En küçüğü kim? altı üzeri dört. Şimdi ben buradan altı üzeri dörde bir dersem bir, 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 bir. O zaman bir artı bir artı bir artı bir artı bir. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. altı tane birinde toplamı zaten ne yapar? altı yapar. Bölü altı çarpı yine bir tane altı üzeri dört gördüm. bir dedim. Bu da ne yaptı? Bakın altı bölü altıdan cevap bir yaptı. Normal yolla çözelim. Buna da ikinci yol diyelim. Normal yol. Neydi kuralımız? Taban ve üstleri aynı olan sayıların katsayıları toplanır. O zaman bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Yukarıda altı tane altı üzeri dört var. Bölü. Aşağıda da altı çarpı altı üzeri dört var. E bunları sadeleştirdiğimde bakın bu bunu götürdü. bir, bir kaldı. Bu da bunu götürdü. bir, bir kaldı. bir bölü birden cevabımız bir. Bursa şey Edirne seçeneği. Geldik. üç üzeri on iki sayısının bir bölü dokuzu kaçtır? Yani aslında bana buradan şunu söylüyor. üç üzeri on iki sayısının bir bölü dokuz katı kaçtır? Şimdi biz kattan bahsediyorsak çarpma olması lazım. Bu sayının bir bölü dokuzu üç üzeri on iki çarpı bir bölü dokuz demektir. Bu da üç üzeri on iki çarpı bir bölü dokuz da nedir arkadaşlar? üçün karesidir. Oldu mu bize bu bölme? üç üzeri on iki bölü üçün karesi. Bu da ne yapar? üç üzeri on iki eksi ikiden üç üzeri on yapar. Ceyhan seçeneği. Geldik diğer bir soruya. altı tane altının çarpımının altı tane altının toplamına bölümü kaçtır? Şimdi altı tane altıyı çarp. bir, iki, üç, dört, beş, altı bölü altı tane de altıyı topla. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi sevgili arkadaşlar altı tane altın çarpımı işlem yapmayın sakın. Bu her bir altının üstünde kuvveti bir değil mi? E, tabanları aynıysa üstler toplanır. O zaman altı tane biri toplarsam altı üzeri altı bölü. altı tane altının çarpımı toplamı da altı artı altı artı altı yani altı kere altı otuz altı ya da tek tek toplarsınız. E, bu da ne oldu? altının altı, altının karesi. Yine bir bölme işlemi. Tabanlar aynısı üstleri çıkartıyorum. altı üzeri altı eksi ikiden altı üzeri dört yaptı. Bu da C seçeneği. Geldik sekizinci soruya. sekiz üzeri sekiz sayısının bir bölü dördü kaçtır? Yani bir bölü dört katı kaçtır? O halde sekiz üzeri sekiz çarpı bir bölü dört.
sekiz üzeri sekiz, sekiz nedir? A ikinin kuvveti. ikinin üçüncü kuvvetidir. Üzeri sekiz çarpı bir bölü dört, dört de ikinin karesidir. Devam ediyorum. Kuvvetin kuvveti çarpılıyor. üç kere sekiz, iki üzeri yirmi dört yapar. Aşağıda da ikinin karesi. Tabanlar aynısı, üstler çıkartılır. yirmi dört eksi ikiden. Bu da ne yaptı arkadaşlar? iki üzeri yirmi iki yaptı. Hangi seçenek? Adana seçeneği. Dokuzuncu soruya üç üzeri x artı iki ile iki üzeri x artı üç sayısının altı üzeri x sayısının oranı nedir? Oran dediği zaman bölme arkadaşlar. Oran kelimesi yani bunları birbirine böl diyor sana. O zaman yazıyorum. Hemen bakıyorum. üç üzeri x artı iki çarpı iki üzeri iki üzeri x artı üçün hop altı üzeri x oranı. Şimdi şunları bir açalım. üç üzeri x çarpı üçün karesi iki üzeri x çarpı ikinin küpü bölü altıda nedir arkadaşlar? iki çarpı üç. O zaman iki üzeri x çarpı üç üzeri x. Şimdi dikkat edin. Gitti. Gitti. Ne kaldı arkadaşlar? üçün karesi dokuz. ikinin küpü sekiz. dokuz kere sekiz yetmiş iki. Yani Adana seçeneği. Geldik onuncu soruya. üç üzeri x artı iki eksi üç üzeri x artı bir. üç üzeri x artı bir eksi üç üzeri x. İşlemin sonucu nedir? Şimdi üç yol var. Ee, birinci yol zaten tek tek açıyorsunuz. Onun yerine ortak parantez alabiliriz. İkinci yol pay ve payda varsa küçük olana bir söyleyin. Şimdi ben ilk normal yolla çözelim. Birinci yol. Ee, yukarıda her ikisinde ortak olan bakın üç üzeri x artı iki, üç üzeri x artı bir. Ve aşağıda üç üzeri x artı bir, üç üzeri x. O zaman arkadaşlar üç üzeri x'ler burada ortak. Yukarıya o zaman açıyorum. üç üzeri x çarpı üçün karesi eksi üç üzeri x çarpı üçün birinci kuvveti bölü. Aşağısı üç üzeri x çarpı üç üzeri bir eksi üç üzeri x. Ortak olan kim arkadaşlar? üç üzeri x. Yukarıya üç üzeri x parantezini aldığımda üçün karesi eksi üç üzeri bir bölü. Aşağıya ortak parantezini aldığımda üç üzeri x üç eksi bir. Şimdi bakın arkadaşlar bu bunu götürdü. Güzel. O zaman üçün karesi dokuz eksi üç bölü üç eksi bir. dokuzdan üç çıktı altı. üçten bir çıktı iki. altı bölü ikiden cevabımız nedir? üç Denizli. Şimdi ikinci yola bakalım. İkinci yol. En küçük olan kim? üç üzeri x. En küçük olana bir olarak gör. O zaman üç üzeri x çarpı üçün karesi eksi üç üzeri x çarpı üç üzeri bir. Çünkü üç üzeri x'leri ayıracağım. O yüzden tek tek ayırıyorum. Diğeri nedir? üç üzeri x çarpı üç üzeri bir eksi üç üzeri x. Kimi bir olarak görecektim? Kimi? üç üzeri x'leri bir olarak görecek. O zaman hemen yazıyorum. üç üzeri x'i bir olarak göreceksem bir çarpı üçün karesi eksi bir çarpı üç üzeri bir bölü bir çarpı üç üzeri bir eksi bir. üçün karesi dokuz eksi üçten altı, üç eksi birden iki, altı bölü ikiden üç aynı sonucu bulduk. Geldik arkadaşlar on birinci soruya. Yine aynı mantık. Ee, İkinci yol, yani bir deme olayını size bırakıyorum. En küçük kaç? iki üzeri dokuz. iki üzeri dokuzu bir olarak görün. Biz e, parantez alarak yapalım. Şimdi yukarıda farklı bir yolla çözelim. iki üzeri on iki, iki üzeri on. En küçüğü kim? iki üzeri on. iki üzeri on parantez alıyorum. on iki taneden on tanesini alırsam iki tane kalır. Artı. on tanesinden on tanesini alırsam hiç kalmaz. Biz aslında ne diyoruz? Hiç kalmazsa bir. Çünkü neden arkadaşlar? Burada bir tane iki üzeri on var. iki üzeri on alırsanız bir kalır. Bölü. Aşağıda ortak olan iki üzeri dokuz. on taneden dokuz tane aldım. Bir tane kaldı. dokuz taneden hepsini aldım. Katsayı yazdım. bir kaldı. Şimdi devam ediyorum. iki üzeri on. ikinin karesi dört artı birden beş yapar. Bölü. iki üzeri dokuz. iki eksi birden bir yapar. Şimdi yukarıda on tane, aşağıda dokuz tane var. Ne olur arkadaşlar? Çıkartma yapıyorum. iki üzeri on eksi dokuz ya da zihinden. on taneden dokuz tane silersen bir tane kalır çarpı beş. Bu da ne yaptı? iki üzeri bir çarpı beşten on yapar. Cevabımız C seçeneği. Ve geldik son sorumuz arkadaşlar. iki üzeri kırk sayısının yarısı kaçtır? Denemelerde çok çıkar böyle sorular. Şimdi arkadaşlar iki üzeri kırk sayısının yarısı, birçok öğrencimiz hop diyor ki hocam iki üzeri yirmidir. Niye? Çünkü kırkın yarısı. Şimdi yarısı demek bir şeyi ikiye bölmek. O zaman ben iki üzeri kırkı ikiye bölüyorum. Aslında iki üzeri bire bölüyorum. E, tabanlar aynı. Üstler ne oluyordu bölmede? Çıkartılıyordu. O zaman kırk eksi bir. Bu da ne yaptı? iki üzeri otuz dokuz yaptı. Bakın cevabımız D seçeneği. Lütfen buna dikkat. Evet sevgili arkadaşlar. Üslü sayılarda diğer konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.